Arkadaşlar bugün yeni bir Modsuz Survival bölümündeyim. Bugün bölüm üçü çekiyorum arkadaşlar. Bu bölümde e, bir tane plan hazırladım. Bu bölümde şuraya gideceğiz arkadaşlar. Şurada bir tane dev kale görüyorsunuz. Oraya gideceğiz. E, bir tane Ender Pearl'üm var. E, şurada bir tane Enderman öldürdüm. Ondan aldım Ender Pearl'ü. E, yani hiçbir şekilde Creative'den almadım e, ben hiçbir şeyi tabii ki. Zaten almak da istemiyorum çünkü ben hileye karşı biriyimdir. Yani hiç hile yapmak istemem. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde oradaki kaleye gideceğiz. Ben direkt Ender Pearl atarak giderim o zaman ya. Neyse atayım mı arkadaşlar? üç, iki, bir. Attım. Arkadaşlar attım. Ve çok kötü bir yere, bir yere düştüm. Aman be. Kır kır kır. Bu bölümde şuraya gideceğiz. Arkadaşlar dördüncü bölümde de şuraya uğrayacağız. Şuraya. Tamam mı? Ee, tamam o zaman. Biz buraya gidelim. İşte bu, bu kale tehlikeli galiba. Çünkü ben Mehmet Aziz Acar kanalında gördüm galiba. Çünkü e, of of. Şuraya bak. Muhteşem. Neyse arkadaşlar. Bu kaleye de geldik. E, hadi bakalım girelim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hemen şöyle yapacağım. Şu Options'a gireceğim. Yardım ve seçenekler. Ayarlar. Dur lan. Ya buradan değildi doğru. Arkadaşlar durun ya da. Ben nereye girecektim ya unuttum ha. T R T patlar hayır diyeyim. Doğal yenilenme, düşme parçaları, yaratık ganimetleri. Tamam. Serverda tek ben varım, orada da görmüşsünüzdür. Çünkü Creeper'lara karşı önlem aldım arkadaşlar. Ee, padları kapattım. Neyse ben hemen Options'a gireyim şuradan yardım ve seçenekler. Kontroller, ses. Sesi azıcık kısacağım şöyle. elliye getireceğim. Ah, elli. Müziği de elliye getirelim. Neden? Çünkü ben daha önce oynarken çok fazla ses, müzik falan geliyordu. Ben gıcık oluyordum yani. Neyse. Bu kadar yeter artık. Hayırlısıyla giriyoruz abi. Ana. Dur lan şu Enderman'ı öldürsek iyi olur. T R T patları kapattım değil mi? Ana kapatmamışım. Ben T R T derken Creeper da şey oluyor zannettim.
Yere bakarak geliyorum. Önce Spider abi. Hadi köpecik. Hadi köpecik. Aferin be. Köpecik sen buna dalma. Ben hemen dalırım, öldürürüm. Ah evet. Ender, Ender Pearl düştü. Ee, hemen şuradan geçiyorum. Zıpla. Arkadaşlar bu kale kırık dökük bir yer. Çok kötüymüş. Yani bunu da görmüş olduk ama dışta çok havalı gözüküyor arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Minecraft yeri neredeydi bizim? Eğer burası buradaysa Minecraft burasıdır. Evet orası. Vay. Arkadaşlar üzgünüm be. Kamera düştü be. Hemen şuraya gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Güzel bir ev. Arkadaşlar kuvars bloktan yapılmış. Ya siz net göremiyorsunuz galiba ya. Kamerayı düzelteyim. Neyse biz böyle ilerleyelim. Neyse arkadaşlar bu da yeni köy oldu o zaman. Neyse arkadaşlar bu bölümde sonuna gelelim. Bu video biraz kısa oldu, üzgünüm. Çünkü video yüklemesi gerçekten çok zor. Neyse arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.